Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Merhaba Buster. Eğlenmek için yeni bir gün, öyle değil mi? Olamaz. Bu haydut otobüs. Buster dikkat et, çarpışacaksınız. Bir dakika, neler oluyor? Vay canına, havada duruyorsun. İnanılmaz bir şey Buster. Sen acaba uçabilir misin? Vay canına. Bir süper kahramana dönüştün. Çok hızlısın. Süper Buster geldi. Huhu! Buster ne gördü ki? Bu polis arabası Otis. Acaba Otis tünelin içinde ne arıyor? Bir dakika. Bu haydut otobüs. Ne işler peşinde bu? Durum iyi görünmüyor. Olamaz. Kocaman bir kayayı iterek Otis'i tünelin içine hapsetti. Otis'i kurtarmalısın Buster. Haydut otobüsün paçayı sıyırmasına izin veremezsin. Kaya çok ağır görünüyor. Sorun değil Buster. Sen artık bir süper kahramansın. Onu kurtarabilirsin. Oh Buster, gözlerin harika. Lazer ışınların var. Çok iyi Buster. Otis'i kurtardın. Şimdi o yaramaz haydut otobüsü yakalayalım. Haydut burada. Yine kötü bir şeyler peşinde olduğu belli. Scout dikkat! Zavallı Scout. Bak burada kim var? Şimdi başın dertte. Süper Buster geldi. Buster, onu durdurabilirsin. Süper Buster hayduttan çok daha güçlü. Bu onu durduracaktır. Buster şimdi de Scout'un gölden çıkmasına yardım ediyor. Hayduta bakın. Şimdi göle o saplanmış. Oo, meğer hepsi bir rüyaymış. Öğretmenin pek hoşnut değil gibi.
Güneşli aydınlık bir gün ve Buster dışarıda oynamak istiyor. Ama bu da ne? Oyuncaklarını yere saçmış. Buster onları toplaması gerektiğini biliyor. Ama oyun oynamaya gitmek istiyor. Vay canına, Buster oyuncakları çok hızlı topluyor. Ama pek iyi toplamıyor. Eyvah, bardağı devirdi. Etrafa dökülen suyu siliyor.
Buster dışarıda oyun oynuyor. O da neydi? Anne suyun üzerinde kaydı. Eyvah, o da hala dağınık halde. Buster iyi temizleyemediği için çok üzgün. Ama daha iyisini yapabilir. Sadece düzgünce temizlemesi gerek ve düzgün yapmaya vakit ayırmalı. Buster ve anne birlikte yapabilirler, tıpkı bir oyun gibi. İçindeki eğlenceyi bulduktan sonra temizlik çok daha kolay ve birlikte yaparsanız çok daha iyi. İşte Buster dökülen içeceği temizliyor. Harika! O da sonunda toplandı. Artık anne ve Buster top oynamaya gidebilirler. Yaşasın!
Bakın bu Buster. En sevdiğimiz sarı otobüs. Ama bir dakika, her zamanki kadar parlak ve sarı görünmüyorsun. Aa Buster, bence yeniden boyanman gerekiyor. Biraz pis görünüyorsun. Harika fikir. Boya dükkanına gitmek işe yarar. Çok mutlu bir müşteriye benziyor. Buster yeniden sapsarıya boyanmak için sabırsızlanıyor. Yepyeni görünecek. Amanın, o da neydi? Bu seni korkuttu değil mi Buster? Olamaz. Buster boya tenekelerini karıştırdı. Fark ettiğini sanmıyorum. Doğru rengi seçecek mi? İşte Buster sarı renge boyanıyor. Olamaz. Bu sarı değil ki. Buster kırmızıya boyandı. Fark ettiğini sanmıyorum. Haline bir bak Buster. Kırmızı bir otobüs oldun. Hemen boya dükkanına geri dön. Olamaz. Bütün boyaları yere döktün. Şimdi hangi rengin hangisi olduğunu nereden bileceksin? Bir deneyelim. Olamaz. Bu olmadı. Buster artık mavi oldu. Jessie çok şaşırmışa benziyor. Evet, çünkü masmavi oldun Buster. Belki bu sefer sarı çıkar. Bu da sarı değil. Buster artık yemyeşil. Bakın Tony'nin kafası ne kadar karıştı. Dördüncü de hallederiz. Gözlerini kapat ve sarı dile bastır. Olamaz. Jessie ve Scout Buster'ı tanımışa benzemiyor. Buster bu sefer de pembe oldu. Bir dakika Buster. Yanıtın bu olduğunu sanmam. <laughs> Buster gökkuşağı renklerine boyandı. Robbie'nin bunu onayladığını sanmam. Hangi renk tenekeyi seçmeli? Bunlardan biri sarı olmalı. İşte kader anı.
Oo, işte böyle. İşte tanıdığımız otobüs Buster. Yepyeni ve pasparlak bir sarıya boyandı. Ne kadar rengarenk bir maceraydı. Merhaba Buster. Oh, o da ne? Bir futbol topu. Şuraya bak Buster. Bütün arkadaşların futbol maçı yapmak için sıraya girmiş ve onlara bir oyuncu daha gerekiyor. Hadi Buster, çok eğlenceli olacak. Başlama vuruşu. Aa, çok yavaşsın Buster. Çimento kamyonu CJ şut atmaya hazırlanıyor. Chip Jesse kurtarabilecek mi? Hadi Jesse, yapabilirsin. Oo, yaklaştın ama gol! Çok iyiydi CJ. Harika bir kafa attın Buster. Çok iyi vurdun Scout. Harika kapattın Digger. <laughs> Scout Digger'ı şaşırtarak topu rakip alana taşıyor. Scout var gücüyle gole doğru gidiyor. Hadi Scout, yapabilirsin. Kimse onu durduramaz. Gol! Tebrikler Scout. Jesse'den Scout'a. Scout vuruşunu yapıyor. Çok iyi Digger. Direkt Haydut'a gidiyor. Aa, çok sert oynuyorsun Haydut. Haydut gol atacak mı? Jesse bu sefer kurtarabilir mi? Olamaz. Jesse topu patlattı. Maç bitti mi yani? Aa, işte bu harika. Otis'in yedek topu var. Maç devam ediyor. Şimdi işler hararetlenmeye başladı. Buster hızla kaleye doğru yaklaşıyor. Olamaz. Haydut otobüs Buster'ı itti. Bu faul. Hakemin kararı doğru. Haydut'a kırmızı kart gösterildi. Robin Haydut'u saha dışına çıkarıyor. Çok sert oynarsan işte böyle olur. Şimdi Buster penaltı atışı yapacak. Hadi Buster. Gol! Başardın Buster. Maçı kazandınız. Üstelik güzel bir kupa da aldınız. Bu çok eğlenceliydi. Merhaba Buster. Vay canına, şuna bak. Vahşi batıdasın. <laughs> Kovboy şapkan da çok güzelmiş. Bu parlayan altın yıldızıyla şerif olmalı. Oo, bak bir kement. Çok iyi Buster. Şimdi tam bir kovboy oldun. Bu Terry. Şapkanı yana doğru devirerek selam ver. Terry pek etkilenmişe benzemiyor. Bir dakika. Bu haydut otobüs. Üzerinde duran şey ne? Bir çuval. Sanırım şeker dükkanını soydu. Ne kötü bir otobüs bu. Onu durdurmalısın Buster. Elini çabuk tut Buster, kaçıyor. Peşinden git. Uyan Şerif, soyguncu kaçıyor. Tren raylarının hemen yanında hızla yol alıyorlar. Daha hızlı Buster. Haydut'un kaçmasına göz yumamazsın. Vay canına. Haydut tren Suki'nin önünden diğer tarafa atladı. Trenin geçmesini bekle ve nereye gitti bu? Olamaz. Diğer tarafa gidiyor. Çok sinsice. Peşinden git Buster.
Haydut Buster'ı kaktüs tarlasına sürükleyip izini kaybettirmeye çalışıyor. Dikkatli ol Buster, kaktüsler çok dikenli olur. Neredeyse yakaladın, dikkat! İyi misin Buster? Olamaz. Kaktüsün dikeni lastiğini patlattı. Oh, hayır. Onu patlak bir lastikle asla yakalayamazsın. Bekle. Tabii ya. Kement. Onu kementle yakala Buster. 1, 2, 3 şimdi. Harika, başardın. Haydutu yakaladın. İşte Şerif Otis de geldi. Eminim sana minnettardır. İşte haydut ait olduğu yere hapse giriyor. Harika. Şerif Buster. Ne heyecan verici bir rüyaydı. Yolun açık olsun Buster. Merhaba Buster. Merhaba küçük Robin. Çok doğru Buster. Tren raylarından karşıya geçmeden önce iki tarafa da bakmalısın. Oh, kıl payı kurtardın. Tren Suki nereye gittiğine bakmıyor muydu acaba? Polis arabası Otis bu. Ters giden bir şeyler olmalı. Acele et Buster, belki yardım edebilirsin. Olamaz. Suki çalışırken uyuyakalmış. Biri onu durdurmazsa kim bilir neler olur. Peki ne yapacağız? Bir dakika. Sanırım Buster'ın bir fikri var. Bir ip. İyi düşündün Buster. Bu ipi Suki'yi yavaşlatmak için kullanabilirsin. İyi yakaladın Robin. İşte bu. Çekin. Yapabilirsiniz. Olamaz. İp koptu. Suki hala kontrolden çıkmış durumda. Sanırım şimdi daha hızlı gidiyor. Ona yetişmek zorundasınız. Çabuk olun. Buster orada ne gördü? Olamaz. Bu Digger. Suki direkt onun üzerine doğru gidiyor ve Digger bunun farkında bile değil. Bir ray daha ve o da bir tepeye doğru çıkıyor. Dikkat et Buster. Ah, ramak kalmıştı. İyi kurtardın Buster. Suki'nin tepeye çıkması için rayları değiştirmen gerek Buster. Elini çabuk tut. Yapabilirsin. Çok yaklaştın. Evet, tam zamanında. Aferin sana Buster. Rayların yönünü değiştirdin. Suki sarp bir tepeye doğru yol alıyor. Bu onu yavaşlatacaktır. İşte sonunda güvenli bir şekilde durdu. Sanırım Suki uyanıyor. Neyse ki hiç kimse zarar görmedi. Çok iyiydin Buster. Otis'e yardım ettin ve gününü kurtardın. Merhaba Buster. Aa, olamaz. Buster çok hasta görünüyor. Merhaba Scout. Galiba Scout oyun oynamak istiyor. Buster'ın bugün oynayacak kadar iyi hissettiğini sanmam. Buster hasta hissediyor. Çabuk ol Scout. Git yardım çağır.
Aa, zavallı Buster. Ama iyileşecektir. Hepimiz ara sıra hasta oluruz. Aa, bakın. Scout ambulans Amber'ı Buster'a bakması için çağırıyor. Harika fikir Scout. Amber Buster'ı iyileştirmek için ne gerektiğini iyi bilir. Ambulans Amber Buster'a garajına kadar eşlik ediyor. Bakalım Buster'ın nesi olduğunu öğrenebilecek mi? Önce Buster'ın lastiklerine bakalım. Aa, bakın, bunun bütün havası inmiş. Şişirilmesi gerekiyor. İşte böyle. Şimdi oldu. Buster şimdiden iyi görünüyor. Aa, ama hala biraz ateşi var. Aa, evet. Hadi ateş ölçerle Buster'ın ateşine bakalım. Durum iyi görünmüyor Buster. Amber'ın Buster'ın motoruna bakma zamanı geliyor. Olamaz. Buster yağ sızdırıyor. Hasta hissetmesine şaşırmamalı. Amber İngiliz anahtarıyla bunu düzeltiyor. Sorun yok Buster, birazdan bitecek. Birkaç dönüş daha. İşte böyle. Aferin sana Amber. Buster yeniden normale dönmüş görünüyor. Bence oyun oynayabilecek kadar iyileştin Buster. <laughs> Çok mutlu görünüyor. İşte bizim tanıyıp sevdiğimiz Buster. Amber'ın gitme vakti geliyor. Güle güle Amber. Buster'la ilgilendiğin için sağ ol. Scout ve Buster oynamaya gidiyor. Hoşça kalın. Bugün çok neşeli görünüyorsun Buster. Orada ne gördün? Oo, harika. Yavru kedi. Ne kadar şirin. Dikkatli ol Buster. Sen çok büyüksün. Kedi ise çok küçük. Aa canım, sanırım onu korkuttun Buster. Acaba nereye gidiyor? Oradan geçmek için çok büyüksün Buster. Etrafından dönmek zorundasın. O yavru kedi nereye girmiş olabilir? Uh-oh. O büyük ağacın tepesinde mahsur kalmış. Onu kurtarman gerek Buster. Trambolin mi? Ne kadar iyi bir fikir. Yavru kedi gayet yumuşak bir şekilde atlayabilecek. Zıpladı. Olamaz. Yavru kedi tekrar o ağacın tepesine zıpladı. Hadi başka bir şey deneyelim. Bir ağ mı? İyi fikir Buster. Dikkatli ol. Yavaş, yavaş. Ah bak, bir arı. Hareket etme Buster. Zarar vermek istediğini sanmıyorum ama... Hay aksi. Şimdi ağ da kırıldı. Şimdi en başa döndük. Bir dakika. Sanırım Buster'ın aklına başka bir fikir geldi.
Tabii ya. Buster itfaiye kamyonu Ashley'i çağırmış. Ashley uzun merdiveniyle yavru kediye kolayca ulaşabilecek. İşte oldu. Yavru kedi artık güvende. Olamaz. Sanırım yavru kedi merdivenden inmeye korkuyor. Acaba Buster'ın planı ne? Aa evet. Yavru kedinin yün topu. Onunla oynamak için aşağı inecektir. Bakın yavru kedi nasıl mutlu oldu. İşte merdivenden aşağı iniyor. Kedimiz artık güvende. Aferin sana Buster. Sonbahar geldi. Buster ve arkadaşları dışarıda oyun oynuyorlar. Ağaçlardan düşen yapraklara bakın. Bu da ne? Sanırım Scout'un aklına bir oyun geldi. Aa, Scout saklambaç oynamak istiyor. Ne harika bir fikir. Herkes gidip saklanırken sen saymaya başla Buster. Kamyon Tony ahıra saklanıyor. Jeep Jesse bu kutunun içine saklanıyor. Ekskavatör Digley o çalıların arasında bir çukur kazacak. Çabuk ol Scout. Buster saymayı bitirmeden önce saklanacak bir yer bulman lazım. Nereye saklanacaksın? 3, 2, 1. Ebe sizi bulmaya geliyor. Herkes nerede acaba? Buster aramaya gidiyor. O ahırda saklanan biri var mı? <laughs> Evet. Kamyon Tony'yi buldun Buster. Peki bu kutulara ne demeli? Burada saklanan biri var mı? Sanırım yok. Bir dakika. O kutu peşinden mi geliyor Buster? Bunun anlamı evet. Jeep Jesse'yi buldun. Aferin sana. Bu çalılara bir bakalım mı? Orada saklanan biri var mı? Bak Robin orada. Onu gördün mü? Acaba burada... İşte bu. Ekskavatör Digley'i buldun. Yaşasın. Geriye bir tek Scout kaldı. Acaba nereye saklanmış olabilir? Bir dakika. Sen de o yaprak yanında tuhaf bir şey fark ettin mi? İşte Scout burada. Aferin Buster. Arkadaşlarının saklandıkları yeri buldun. Eğlenceliydi değil mi?
Soğuk bir kış gecesi. Buster neyin peşinde? Vay canına, bir havai fişek çizimi. Buster çok heyecanlı çünkü bu gece gerçek bir havai fişek gösterisine gidecek. Ama bekleyin, bir şeyi unuttu. Güzel bir sıcak şapka. İşte şimdi gidip havai fişekleri izleme zamanı. Aa, bu da ne? Havai fişekler yüksek ses çıkarır. Eyvah, Buster'ı korkuttular. Yüksek seslerden hoşlanmaz.
Aa, zavallı Buster titriyor. Anne ne yapıyor? Oo, Buster'ın oyuncak arabası yüksek ses çıkarıyor ama korkutucu değil. Bu yüksek ses de ne? Futbol düdüğü olan büyük baba. Buster futbolu sever. O yüksek sese de aldırmaz. Bu yüksek ses de ne?
Huh?
Aa, patlamış mısır patlıyor. Buster patlamış mısırı sever. Bu gürültüyü aldırmaz. Vay, havai fişekler çok güzel. Belki de yüksek sesler o kadar da kötü değildir. Buster bir kez daha deneyecek. Wow, şu rengarenk havai fişeklere bakın.